Pozitif Bebe YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda sizlere Revuto tokenine katıldıysanız, Revuto uygulamasına katıldıysanız, Revuto'nun airdrop'u vardı. Katıldıysanız mutlaka izlemeniz gereken bir videodur. Hatırlatıcı bir videodur. Eğer daha önceki airdrop'a, yani on tane Revu tokeni verdiği dönemki airdrop'a katılan arkadaşlar varsa mutlaka sistemi indirip kimlik doğrulamalarını yapmaları gerekiyor. Bazı arkadaşlarımız hala kimlik doğrulamasını yapmamışlar. Kimlik doğrulamasını yapmazsanız sizlere ödül vermiyor. Bu konuda mutlaka e, uygulamayı kullanan ya da uygulamada daha önce üye olan arkadaşlar varsa mutlaka kimlik bilgilerini yapmaları gerekiyor. Eğer sisteme daha önce e, uygulama yoktu arkadaşlar. Sisteme o zaman üye olan varsa mutlaka mail adresinizle girin ve kimlik bilgilerinizi doğrulayın. Mail adresinize zaten kod gönderiyorlar. E, ve kimlik bilgilerinizi mutlaka doğrulayın. Zaten bir gün e, içerisinde doğrulanma oluyor. İlk videom vardı Revuto tokeni ile alakalı, kimlik bilgileriyle doğrulamayla alakalı. O videoyu da aşağıya açıklamalar kısmına bırakırım. Mutlaka izleyin. Size faydası olan bir videodur bu. Arkadaşlar eğer kimlik bilgilerinizi doğruladıktan sonra Revuto Wallet kısmı var. Buradan da cüzdan oluşturmanız gerekiyor. Burada dikkat etmeniz gereken şey, cüzdan oluştururken size vermiş olduğu kelimeleri mutlaka bir defterinize, ajandanıza yazın. Bir kayıt altına mutlaka alın. E, çünkü telefonunuz bu bozulabilir, kaybolabilir, e, sistem hatasından dolayı telefon kendini sıfırlayabilir. O yüzden uygulamaya girerken bu kelimeleri sizlere sorabilir ki genellikle soruyorlar. Ya da bu cüzdan e, mutlaka önemli arkadaşlar. Revuto'nun içerisinde bulunan bu cüzdan önemli. Ödüller bu cüzdana da gelebilir. Öyle bir e, gruplarında söylem vardı. Siz mutlaka kimlik bilgilerinizi doğruladıktan sonra cüzdan oluştururken size vermiş olduğu kelimeleri mutlaka kayıt altına alın. E, ve Revuto Balance kısmına gittiğinizde kimlik bilgilerini doğrulayan kısımlar, e, kişiler e, yukarıda zaten Revuto tokenini görürler. Aşağıda da davet ettiğiniz kişiler varsa onlar kimlik bilgilerini doğruladıkları zaman sizlere Revuto'larınız yansır. Artık şu anda referans davet ettiğinizde sizlere beş adet Revuto tokeni veriyor. Onların da kimlik bilgileri doğrulaması şart bu ödüllerden faydalanabilmeniz için. Burada Claim N F T kısmı var. Bu bizimle alakalı değil ama e, eğer bir ödül kazandıysanız, N F T'niz varsa buradan claim yapabilirsiniz. Biz şu anda bir e, işlem yapmıyoruz arkadaşlar. Revuto Balance kısmına da değinmek istiyorum. Evet arkadaşlar, e, balance kısmını görmeniz için tıkladığınızda burada yüz seksen tane Revu tokeni yazıyor benim balansımda.
E, bu ne demektir? Ben yüz seksen tane Revu tokeni alacağım buradan. Sizlerde ne yazıyorsa onu alacaksınız. Kimlik bilgilerinizi doğruladıktan sonra eğer referansınız varsa ve referansınız kimlik doğrulaması yapmazsa siz ondan ödül alamıyorsunuz. Mutlaka onda kimlik bilgilerini doğrulaması gerekiyor. Bazı arkadaşlarım benden referans olmuşlar ve kimlik bilgilerini doğrulamamışlar. Büyük bir ihtimal kanalı takip eden arkadaşlardır. Mutlaka ama mutlaka kimlik bilgilerinizi doğrulayın. Yani bu sizin için arkadaşlar, madem bir sisteme katıldınız, o yüzden kimlik bilgilerinizi sizden istiyor bu sistem. Neden istiyor diye soracak olan arkadaşlar varsa, borsa değil işte sadece cüzdan diye soracak olan arkadaşlar varsa, bazı borsalar ve bazı cüzdanlar sizden kimlik bilgileri ister. Bunun sebebi de sahte insanların önüne geçmesi için, defalarca refer-, referans oluşturan insanların önüne geçmesi için istiyorlar. Yani sizler mesela katılıyorsunuz ama bazı kişiler kendisi katılıyor ve kendisi üzerine defalarca hesap oluşturuyor, sahtecilik yapıyor. Bunun önüne geçmek için arkadaşlar sizlerden kimlik bilgileri istiyor. Ne oluyor? Sahte hesap yapan kişiler kimlik gönderemediği için onlar ödül alamıyor. Sadece kendi katıldığı için sadece kendi ödülünü alabiliyorlar. Bunun dışında e, hemen şöyle belirteyim. Bakın burada iki tane e, referans kısmı var. Bir tanesi ilk başta katıldıysanız on tane Revuto tokeni veriyordu. Oradan gelenleri gösteriyor. Bu da arkadaşlar e, sonraki katıldıysanız sonra da beş tane e, Revu tokeni veriyor sonraki katılan kişilere. Bu da onu gösteriyor. Yani iki tane referans kısmı var diye soran olan arkadaşlar varsa burada açıklamasını yapmış olduğum gibi arkadaşlar. E, bir tanesi on tane Revuto tokeni veriyordu referans başına, bir tanesi de artık beş tane Revuto tokeni veriyor bir sonraki aşama. Ee, şimdi şöyle söylemek istiyorum. Ee, bazı arkadaşlarımız diyor ki işte e, yorumlarda görüyorum ya senin referansın var, sen çok fazla kazanıyorsun. Arkadaşlar sizin de referansınız olur. Yeter ki emek harcayın. Ben emek harcıyorum. iki bin on dokuz yılından beri YouTube kanalında e, sizlere içerik paylaşıyorum. Aslında ilk, ilk başta açtığımda YouTube kanalını e, Pozitif Bebe olmasının sebebi şu. Ben komik bebek videoları paylaşacaktım. Bu amaçla açmıştım. Ama sonraki zamanlarda bazı kişilerin böyle e, yalan yanlış bilgiler verdiğini, böyle insanlar sanki profesyonelmiş gibi böyle borsaları anlattığını, airdrop sistemlerine katılımı anlattığını gördüm. Ve e, en sade biçimde, en rahat biçimde insanların anlayacağı şekilde anlatmaya e, karar verdikten sonra Pozitif Bebeği kripto paraya çevirdim. Yani Pozitif Bebe yine ismi devam ediyor. Oradan gelme. Yani video işte bebek videosu olacaktı ama öyle olmadığı için e, ismi değiştirmedim ve e, eminim ki birçok kişi bizi takip ediyor ve severek takip ediyor. Onlara çok teşekkür ederim. Demek istediğim emek vermeniz lazım. Ben iki buçuk yıldır, hatta üç yıla yaklaşık oldu. Çok fazla uğraşıyorum. Sistemlerin içerisindeyim. iki bin on altı iki bin on yediden beri kriptoyla uğraşıyorum arkadaşlar. Tam olarak öğrendiğim zaman iki bin on sekizdir. iki bin on sekizde öğrendikten sonra artık iki bin on dokuzda Borsaları öğrendim ve borsaları öğrendikten sonra airdroplar, e, borsalara katılmak, borsalarda işlem yapmak çok daha rahat oldu. Bunun bilgisini vermiş olalım. E, Telegram kanalımız yine aynı şekilde, Telegram kanalını açtığımda da sadece kripto paralarla alakalı bilgiler amaçlı açmıştım. E, işte e, katılmış olduğum airdropları, sistemleri paylaşıyordum. Daha sonrasında yükseldi. Bu kendi kendine yükselmedi, emek verdiğimiz için yükseldi. Bir şeyle uğraşırken emek vermeniz, çaba göstermeniz gerekiyor. Ne kadar e, uğraştığımı arka planda bakmanız gerekiyor arkadaşlar. Böyle her şey havadan gelmiyor. E, ne kadar çok sizler çaba gösterirseniz, sizler emek verirseniz sizler de kazanç elde edersiniz. Referans bulamıyorum diğer e, söylenen arkadaşlar var. E, çeşitli Google formları var arkadaşlar. Kripto para formları var. Bu formlara katılabilirsiniz. Mesela Gelir Kapısı, ben her zaman söylüyorum. Oralara katılarak hem bir şeyler öğrenirsiniz hem sizlere referans olacak kişileri e, tabii ki kurallar gereğin, gereğince sistemi tanıtırsınız ve referans bulursunuz. E, çeşitli sosyal medyalar var. Oralardan referans bulursunuz. İlla ki bulursunuz. Yeter ki uğraşın. Kimse size siz oturduğunuz yerde arkadaşlar geleyim de ben sana referans olayım demiyor. Sizlerin uğraşması gerekiyor. Sizlerin emek harcaması gerekiyor. YouTube platformu, Telegram platformu herkese açık. Herkes kanal oluşturabilir. Herkes e, bu e, şeyden, kripto paralardan kazanç elde edebilir. Yeter ki uğraşsın. E, biz havadan kazanmadık. Her şeyi emeğimizin, alnımızın teriyle kazandık arkadaşlar. Sizlere bir video hazırlarken bile arka planda bu videoyu nasıl yapabilirim, bu videoda nereleri e, göstermem gerekiyor, hepsini planlayarak anlatıyorum. O yüzden lütfen bu tarz düşünen arkadaşlar varsa hem bizi takip etmekten çıkabilir. Bizim referansımız olmayabilir. Kimin referansı olursa olsun hiç önemli değil. Önemli olan burada bir şekilde biz sistem tanıttığımızda, bir şeyler öğretmeye çalıştığımızda yeter ki o bilgileri öğrenin. Yeter ki kazanç elde edin. Ee, tamamen bu açıdan baktığınızda inanın bana hak vereceksiniz. Yani kırıcı yorum yapıyorsunuz. Evet, ben kazanıyorsam emek veriyorum arkadaşlar. Emek harcamadan hiçbir şekilde hiçbir kazancı elde etmedim. Ee, sadece referans kazancım yok benim. Borsalarda da uğraşıyorum. Borsalarda da işlem yapıyorum. yüzde elli yüzde elli oranında bakabilirsiniz bu, bu duruma. yüzde elli borsalardan kazanıyorsam yüzde elli referanstır. Tabii ki referans da şöyle, kimseye illa benim referansım olun diye bir şey söylemiyorum. Bizi destek, e, destekleyen birçok kardeşimiz biz kazanalım diye bizim referansımızı kullanıyorlar. Ama onun dışında diğer arkadaşlar farklı düşünceleri varsa tabii ki kanalı takip etmeyi bırakabilirler. E, yapacak bir şey yok. İnanın e, sizlere faydalı olabilmek açısından e, çok fazla sistem takip ediyorum. Gerek airdropları kanala atıyorum. Bu airdropların takibi de zor oluyor. E, borsaları araştırıyorum. Hangi borsada hangi kazanç var? Bunları anlatmak için inanın çok fazla zaman harcıyorum. E, çok fazla e, bilgi edinmeye çalışıyorum ve elimden geldiğince de sizlere e, faydalı olabiliyorsam benim için çok mutlu oluyor.
E, biri kazandığı zaman, yazdığı zaman inanın çok seviniyorum. Bakın ben fazla kazanmadım. Yani yüz seksen tane Revu tokenim var. E, Allah'a şükür olsun. Önemli değil. E, sıfır nokta on dolar ya da sıfır nokta on eurodan çıkışa e, yapar da satarsa güzel bir kazanç olacağını düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.